Herkese merhabalar, ben Xacrover. Yeni bir C S maçında daha ekiple birlikteyiz. Yanımda Mizez ve James var.
Efendim merhabalar.
Ses.
Ben Mizez.
Yap oğlum intronu. Hello guys.
Ben Mizez. Abiler şu an klavyemin ayarı bozuldu. O yüzden ben onlarla uğraşıyorum.
Ya aman kolpa başladı. Anasını satayım şimdiden ya.
Vallahi billahi ya.
Yeah, hello, hello.
B, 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 B.
Okay.
B Fs. Under'dayken ses duydum.
Hey Bandır.
Yo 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 şey ben oradaydım.
Ha ha ha. Okay. Dolby.
Oh my god, kurwa.
Oo, Sikachu fena.
Ananı avradını.
Pikachu, sen Pikachu.
Ah siktir be. Sikachu fena.
Yavaştan videolar sülaleye yayıldıysa ben adam akıllı konuşmaya başladım.
I to no, same kurwa czubo odpalają ty.
<laughs>
Benim neşemi kaybetmemi istediniz. Ben onu anladım.
Yok yok yayılma yok canım.
Maybe eco eco. No buy please guys.
Yeah, yeah, yeah. I will go meet, guys.
Sen, sen.
Okay. I will go A.
I mean, go first.
Aha.
Flash.
Up.
Flash A. Be careful mid.
One.
Kaç? Info ver.
Bir. Ben aldım aldım.
Okay. Stairs, kurwa, jakim cudem to chuj.
Two pit, two pit, maybe one Tetris. Abi çok güzelsin. Tam ben görüyorum. İkidir sen vuruyorsun ha. Bir tane daha.
<laughs>
Aa abi. Yakın abi. Çok iyisin.
Aha ne oluyor lan? Ekoel alıyor.
Oh vallahi aldık.
Ananı avradını. Neyse beleşten P doksan var.
Nesi varmış?
Galil var.
Silahı var mı? Abi at bir tane. Ah yetişmedi.
Ben atarım bu arada, silah atarım.
Galil atayım.
Bende de var para artık alırız.
Kardeşim ben vurdum ya para çok.
<coughs> Tamam aldıysa sıkıntı yok.
Biri Galil aldı. Tamam birine gitti.
Lan heh, M dört almamışım ben de, nerede nereye gitti para diyorum. İyi abi çok güzel oldu bu arada.
Vallahi.
Zeus almış şerefsizlere bak ya.
It's A.
Tetris maybe. One Palace. Nice. Nice guys. Çok güzel aldık elleri ya. Çok hoşuma gitti.
Kim lan bana vurdu? Ya abi hemen report.
Kim abi? Mizes. <laughs>
Ya yeter artık abi ya.
Ya abi tap basıyoruz göremiyoruz ya, ondan böyle yapıyor. Kuduruyor hemen.
Hmm.
<laughs> O taba basıp ona göre vurmaya başlıyor.
Hmm.
Sen bilmiyorsun onun huyunu.
Doğru. Şimdi gaza gelir vurmaya başlar.
He? <laughs>
Şimdi geç kaldım.
B oynayabilirler.
Flashlight, smoke.
Okay. Be careful. Met. One palace low.
We have something.
One palace low.
Hey, stay B, stay B, stay B.
Okay, okay.
Stay B green.
Ne diyor ya? Stay ne ya?
It's...
Maybe maybe rotting.
Bekle diyor. B'de bekle diyor.
Hadi be, patlamadı ya. Maybe rotate.
Enayi.
Steps maybe under.
Maybe under mı? Aha arkaladım. Bomba düştü. Ee, one under stairs. Maybe going B apps.
Okay.
Under under. Go connector, maybe mid. Be careful for jungle.
Sarı alman lazım hadi.
Sonunda ya.
İşte bu.
Well played guys.
Purple.
Şöyle oynayacağım.
Yes. Good.
Purple. Purple.
What? Yes.
Drop me.
A K.
No, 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 no.
İstemedi.
Okay, okay. Idiot.
No, no, not this time, idiot.
Idiot.
Smoke pit.
Anasız.
İşte, işte.
Palace.
Tetris maybe.
B temiz ya. Under'dan rushladı.
It's a, it's a, it's a. It's a guys. One palace, low H P. In smoke. Come on bro. Tetris, Tetris, Tetris. Yellow, Tetris. Left side. Okay.
Ha yandı yandı yandı.
Nice.
Güzel.
S S G ile H S attı bana adam ya.
Beyler yok. Ya bu S S C bela ya. Yalnız adamlar hiç şey yapamıyorlar şu an.
Hı hı. Tabanca elini güzel oynamışlardı ama sonra no. İlk bir kere B denediler. Adamlar tekte gelip el aldılar. Sonra A'da şans tanımadık.
Kesin B'ye geliyorlar. Aha gidiyorum B'ye.
Bence de B gidecekler.
İlk B'de iki kişi.
Yasin senin paran niye bu kadar düşük ya?
Abi iki eldir ölüyor mu arka arkaya?
Yine de fazla düşmüş ya. Birine silah mı attın?
Yapacak bir şey yok abi. Yok.
Mid. Mid çıktı.
One Palace.
Windows Smoke.
Mid, mid, mid.
Palace dead.
Allah Allah, B'ye gelmediler ya. Salak mı lan bunlar?
One of them Palace low H P. Careful yellow. Nice.
Eyvallah.
Rica ederim abi, ne demek.
No mid. Another.
Bak üç eldir ölüyor mu arka arkaya?
Mid, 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 mid.
Kurva
Top mid. Behind box. And close. Right side. Nice. Well played guys.
Güzel.
doksan sekiz vurmuşum abi kahpeye ya.
Burak abi önündeki A W P yerine niye Akeleş'i koştu önüne?
Şey ben M dört devam ya. Bu arada M dört A bir atayım.
Bana bir bana bir silah atın be.
Atayım.
Ben atarım.
At, aldım aldım.
Attım attım yok.
Ben bu silahtan kurtulmaya çalışıyorum o yüzden.
Al al. Oynamayacaksan al.
Yasin abi ya.
<laughs> Ne yapıyor diyorum.
Yani anladım belki yine de devam ettirmez verir dedim de vermedi ya.
I'm smoking.
Ben biraz geç anladım.
<laughs> Arkasını döndüğü gibi anladım ben.
Emre. Emre'cim yapacak bir şey yok.
Eyvallah abi, tap basınca değil tamam.
Ya normalde verirdim de S G, S G kullanmayı hiç sevmiyorum biliyor musun?
One B X, e, maybe under.
No voice in A.
Under, under.
Abi ben vurdum. Sorry.
Çıktı lan.
Vallahi sorry.
Bomb under.
Al onu. Al onu.
Under still.
Anam içeri girmiş.
Bunlar çok dağınık oynuyor ya.
Evet evet bence takımlıkla. Jungle jungle jungle. Behind.
Yellow behind baby.
Yellow behind.
Yellow.
Yellow.
Behind.
Anam. Anam vuramıyordum.
Well played. Nereden gelmiş bu? A'yı bıraktık ya. Adamlar harbiden dağınık oynuyorlarmış bu arada.
Ananı avradını, ben niye silah değiştiremiyorum?
Emre gene silah alamadı. Gene alamadı. <laughs> Yasin izliyor muydun?
Silah değiştiremiyorum ya.
Hayır abi.
Zıplaya zıplaya koştu ama alamadı, gene alamadı.
Abi öldüm. Diğer Yellow'a baktım görecek mi görmeyecek mi diye. Sonra geçti gitti. <laughs> Atmaya da kıyamıyor.
Oo.
Pahalı silah ya.
He.
B.
B steps.
B clear.
Maybe under.
Burak abi keleş var mı?
Be clear, B F's clear.
Okay.
Look Tetris please. Yellow.
One bit.
Ha.
Catwalk. Don't drop catwalk. Nice.
Oo, ölüyordum.
<clears throat> Hayır alma.
Oo! Bloklandım var ya, yine de aldım yemin ediyorum.
Al al Emre. Hadi bu da sana kıyam olsun.
Ay! Birinci olma vaktim gelmiş ya.
Çok keyifliydi abi. <laughs> Nasıl yetiştin lan sen ona?
Yok abi kaç el oldur? Abi son anda A'ya basıp sola çekildim ya.
Ay Emre bir kere ölmüşsün. Ölmemek sana ceza oldu, ödül değil de.
Evet.
Yemin ederim öyle oluyor ya. on beş bin param var ya.
E bize silah alsan oğlum o zaman.
B, two B, maybe three.
Refresh.
E, hepsi bastım.
Yapamadım ya.
B F's clear. Bomb here.
Evet yapacağım bunu.
Keleş var.
Kurwa, kiepko mi się nie...
Come B F's, come B F's. Clear.
Bomba bir hepsi mi abi?
Evet.
Evet evet bomba burada.
Adamlardan bu arada A'yı şey yaptılar. Smokladılar. Haberiniz olsun. Öldürdüm bir tanesini. City. A side, A side, A side. City.
Ben bıraktım, hiç oynamıyorum şu an.
Nice.
İyi, şuraya yazalım.
Neymiş bu, S S C'si mi varmış? Evet. Bu adamlar niye bu kadar kötü çıktılar ya? İlk el çok iyilerdi.
Ya kim bizi alabilir ya?
Bizi kim alabiliyor?
Alabilir.
Buradan bir comeback atıyorlarmış.
Alabiliyor.
Öf.
Üf, çok iyi olur. <laughs>
Yaşattığımızı yaşarız.
Bakma abi.
Kaçtım kaçtım.
Three mid, three mid. One catwalk.
Two, three mid. Behind box two. One, one short.
One short. Short dead. One mid.
One.
Maybe under.
Tamam, purple short tutuyor.
Mid, mid, two mid. Please two mid guys.
Oo, yalan bir yalan attı. Bir bir
Under dikkat.
Ne yaptın lan? Emre?
Anlayamazsın.
Bir last one B
Kaçamazsın.
Nice.
Emre.
Efendim abi.
Ee, Yasin ölmediği için yayın görmedi. Yasin reportlar mısın? Nişan hilesin.
<laughs> Abi şansa bala vurmuştur. Baksana sonuncu ya.
Bu değil. Bu az önceki vuruş. Ne yaptın lan sen? Oğlum o neydi lan?
Terbiyemi bozmuyorum. Yoksa eski Emre olsaydı orospuluğumu yaptım yine derdim de.
O neydi lan öyle? Yemin ediyorum ya inşallah hiledir. Yoksa XANTARES yani.
<laughs>
<laughs> O neydi lan? Rakip olsam reportladım. Ne'deler? E de değil. B B B B.
T V.
Maybe under, be careful.
Uf! Hile miyim lan ben?
Çok iyi abi.
Ne yaptım lan ben? <laughs> Burada biri daha var.
Info.
İşaretledim.
Abi tamam, geliyorum ben oraya.
Önümde var.
Arkaladım orayı.
Tamam ben de çıkıyorum o zaman.
Abi burada kimse yok. Ölü var bir tane. A'ya kurmuş adamlar.
Aa var var hepsi var.
Emre hepsi var bir tane.
Under.
Güzel abi.
Aldık abi.
Hadi biz de alalım.
A.
Ama Allah kahretsin. Ya vermeyin şu eli ya.
Come on guys, we can do it. Last man.
Amına kodum.
Info, info lan, info.
Oh, Ninja.
Sağınıza sağınıza.
Nice.
Öldürdüm.
Var mı saniye ya?
Var var.
Deneyeceğim.
Oldu.
Nice.
Eline sağlık abi. Keleşi de alırsan sevinirim. Oynamak istiyorsanız oynayın abiler.
Sağ ol Emre'cim.
Yasin bir şey söyleyeyim mi? Yani A- Azrail olduk adamlara ya.
Vallahi billahi abi.
Orada ne uğradığını şaşırdı.
A K şey A W P mi oynayacaksın, A K mi oynayacaksın Emre?
T V. Oyna abi, sen oynuyorsun.
Al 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 al. Aa, adama gitti.
Yok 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 yok.
<laughs>
Abi iste şundan, iste şundan. Ya abi şu lavuklara vermeyin.
Allah. Ya paramız çok boş ver ya.
Ne ol ne olacak la?
Sevmiyorum abi bizim takımda ben harici birisinde keleş olmasını. Yabancı yani.
One pit.
Bomb drops. Under. One more, one more.
One pit, be careful yellow.
Under stairs bomb. Daha var. Stairs'ın orada var.
Yellow, do you check pit?
I go, I go.
Okay, okay bro. Nerede abi adamlar şimdi?
Here.
Under stairs'ta.
Jest.
Abi geldim desteğe.
Canı çok düşük. Flash attı.
Bir tane de ben attım. O siktir. İki mermi, iki tane attı. Nice. Well played guys.
Ee, Yasin resmen seni bir baitledim ama evet seni.
G M olarak <laughs> iyi yaptın abi, ne olacak, canın azdı.
Ile ci pokazuję, że ci da?
Yavaştan geliyorum. Sakın taba basıp
Niecałe czterysta.
Hmm.
korkmayın, tamam mı abiler?
A tobie?
trzysta coś też, no.
Teraz dobrze daje, nie?
Valla gelsem bile iki el alsak biter.
To się zależy, chuj od czego nie wiem, kurwa.
İki elde ama ben ace satarsam ne yapacağım
A, zajebałem
Hey Orbi, what's the tactic guys?
abi?
Ha, o başka.
I don't know, go, go boss.
Hmm.
Go mid, go mid.
Go mid, okay, go mid.
Devam!
Go mid? No problem.
Yeah, yeah. We play mid to B.
Mid rush. Go short, go short.
Mid that.
Come short.
No one shorts.
Gel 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 gel.
One, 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 one shorts. Sorry.
One short.
Abi yukarıdan minimap'te A.
Ne oluyor?
Mid. Mid, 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 mid. Lower.
Under, one under.
Under. Lower diyorum. One jungle, one under.
Last one under.
Mid. Oğlum üçlü niye vuruyorsun şununla?
Top mid.
Short maybe. Well played.
Tamam ben iki.
kırk yedi vurmuşum ben de buna. Çok ani yakaladı beni lavuk ya.
Buna keleşi iki el kullanabildim ya.
Ee, rush A.
<laughs> Bir keleş atsana bana.
A, A rush.
En sevdiğim haritada keleşi iki kere kullanabildim ya.
<laughs> Mizez bana bir keleş at ya.
Go with you, my friend. Go with you.
Abi yani özür dilerim ama. <laughs>
Come again bro.
Come mid to be, okay.
Ne dedi? Ben duyamadım ki Emre'yi dinlerken.
Gitti benim.
Again again mid to be guys. Go short.
Yeah, okay. Careful. Flash.
Window, S S G. Come short, come short.
Lan
Whoa, whoa, whoa.
One shot.
no problem, no problem.
Oo!
Hmm, ağzıma sıçtın ama benim.
Adam. B car, B car. One. B clear come.
Abi çok güzel flash attım, yemin ediyorum. Karda var mı?
Harbiden lan ne yaptın?
Abi tepelerden attım onu.
One, two.
One bench.
Maybe.
Nice.
Exit.
Maybe two.
Nice.
Aa tamam. Jungle'dan geliyor.
Bizimkisi vuracak abi sanki bombayı.
Yo, short olabilir, short olabilir.
Bombayı kurayım abi, siktir et.
Öldü.
Short bitti.
Nice. Well played guys.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Çok temiz, güzel bir maç oldu. Allah'a emanet olun. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Yasin, videoya şunu da şey yapalım. Bir taba bassana.
Buyur abi.
Zirvede yalnızlığı da gösterelim.
<laughs> Bastım abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.